Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu bölümde 12. bölümde varıyor yarıyor mu yarmıyor mu derken şimdi yan karakterde ara ara boş kaldıkça zaten farm atmaya başlamıştım. Bunu her ne kadar böyle Rise Online'ın 4. yılına geldiğim dönemlerde başlasam da bugüne kadar niye boş kaldıkça farm atmamışım diye bir sorgulamadım değil hani. Çünkü bu zamana kadar en azından şöyle söyleyeyim, çift premium genelde kullandığım için craft farm alıyorum çoğunlukla. Ve her gün 2 saat free row'umu bile kullanmış olsaydım abi hesap yaptığımda giden <laughs> senelerde çok fazla kaybımız olmuş. Neyse artık bir aydır falan Warrior'a geçtikten sonra diyelim ya da yan karakteri 70 yaptım. Boş bulduğum slotlarda her fırsatta farm atıyorum. Bu Cyclops olur, Harpy olur, Soothsayer olur. Yani Oracle'a kadar bile birçok slotta Snake Coin'e kadar boş kaldığımda bazen 2 saat, bazen 3-4 saat, iş yerinde bazen işim oluyor. Sadece RPR'leri kontrol edip, inventory'nin dolup dolmadığını kontrol edip bu şekilde farm atıyoruz dostlar. Bölüme farmla başlıyorum. Şimdi şunları da bir gideyim repair yapacağım. Bu arada repair hani böyle farmlarda atabiliyorsanız, başındaysanız 50 atın, atamıyorsanız o zaman tabii ki de repair hammer harcayabilirsiniz ama repair hammer yani 200-250k arası bir masraf her bir kullanım. Dolayısıyla kazancınız düşecektir ve AFK burası, yani şöyle diyeyim. Bu slota ben bıraktım da tek başıma işte ne gelirse kar mantığı güderseniz çok bir şey beklemeyin dostlar. Hani gelirden ziyade giden çok bir şey bırakmayabilir. Çünkü Repair Hammer 2 tane harcadığı zaman 500k gidecek. Üstüne row harcayacaksınız derken ne anladım bu işten durumuna dönebilir. Benim gibi free row'larla ve başında bakabiliyorsanız ben bir tohum atayım, şu üstümü ayarlayayım. Bölüme başladık dostlar. Ağustos'un 10'u oldu değil mi? 10 Ağustos 2025 bölümün başlangıcı. Evek 5 olacağız. Şimdi bu çar yan çar olduğu için bunu da gösteremiyorum ama esas çarımızda Evek 5 olacağız. Eli kulağında. Yani bir muhtemelen bu bölümün sonunda Evek 5'i basarız diye düşünüyorum dostlar. Şimdi abi şöyle seriden bir aha Buran abi denk geldi. <laughs> Buran abi çık aradan. Lan Antoine oğlum heal. Buran abi. Buran abi beni kesti. Çok sürdük, hızlı sürdük, gaza geldik sürdük. Buran abiden atın intikam oldu. Bu aralar Buran abi 3-4 seferdir herhalde üst üste karşıma denk geliyor. Ve şansı yok. 3-4 seferdir win alıyoruz ki gene öyle olacak gibi bakalım. Şu an her ne kadar ben yatsam da şeref golünü Buran abi alsa da şu an bizim takım 6'ya 1 yaptı. Yani partiyi yatırdılar. Monu'ya vardılar muhtemelen. Ben gidiyorum ama koptur koptur. Ne oldu lan, bizden biri düştü. Aha. Sıçtığımızın resmidir. Prest mi lan? Vallahi prest düştü. Haydi sıçtı Cafer, bez getir. Hayırlısı gülüm be. <laughs> Ne göreceğiz bakalım. Vallahi prest geri geldi ama inşallah Döndürürüz. Yani döndürürüz derken zaten normalde iyi başladıydık ama Prestimiz düşünce abi derken Monu'yu aldılar falan. Ortalık bir karıştı. Prest geldi inşallah. Monu'yu almazlarsa yine bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Ya hayırlısı bakalım. Lan birliğe vurunsana oğlum. Vurun birliğe, görün etkiyi deyip lan. Şşt, neredesiniz oğlum? Kanka Legend Pro ama ne kadar Pro bilmiyorum. Aha öldü lan herif. Oğlum herif 2 yedi lan. Vurun lan ağzının üstüne kürekle. Ay ya döndü, vur vur. Aldık onu da. Antoine. Adam crash yemiş abi. Hakikaten kötü oluyor böyle oldu mu? Oğlum şu Monu'yu bir almamız lazım. Yardırın lan. Monu'yu aldık aldık. Sürtmemiz lazım. Geliyor mu lan parti? Bazen böyle armut gibi en önden kendim <laughs> gidiyorum sonra aha ayıya döndü. Ya ne yaptın şimdi? Oldu mu bu? Moni'ye gidiyoruz heyecanlı heyecanlı. Ah durduk yere başına iş aldın. Jet. Şuna bir vuralım. Moni'yi bir kıtlayalım dur. Adamı her türlü alırız. Moni'yi bir kıralım. Ha tamam. Jet ski. Seni seçtik Pikachu öyle dediler. Vurunsana oğlum. Perfect. Gel kanka. Kanka birli vardı orada ama ben kaçtım bu tarafa doğru ya. Adamın peşine gelince. O da yatar. Aha Legend Pro. Pro niye çabuk düşüyor lan? Bana mı öyle geldi? Az önce çok çabuk düştü. Yani ben de niye eleştiriyorsam düşsün işte. Daha iyi. İşimize yarar ama bu sefer düşmedi. Az önce doluymuş herhalde ki. Muhtemelen şu anda da dolu. Hop o da gitti. Buran abi. Antoine. Tamamdır aga. Winimizi sürpriz yaşamazsak aldık. Vur lan. Kaçtı herif. Daha doğrusu ben kaçtım. Herif kaçmadı. Kaçmak zorunda kaldım. Yoksa yatacaktık. Gel abi gitme gel. Çok gitme. Ton attırma kendine boş yere gel. Herhalde winledik dostlar. 35'e 9. Bir daha DC olan olmazsa. Şimdi bu bölümün iki tane 12'sini de şöyle pazara koyayım. Dün kayıt almamıştım. İki tane 12. Dün winledim abi. Uzun bir aradan sonra yine win aldım Inferno'da. Şimdi 232 M buranın total ederi var dostlar. Arkana da Farm Premium'dan gelmişti. Yine şurada kalanlar var. Yani burayı komple satarsak işte ya da sattığımızı sattıktan sonra şu kısımda kalanları da ekleyeceğim. İyi kötü buradan da yine bir herhalde 20-30 milyonluk bir şey vardır. Hepsini satabilirsek 2.5 GB'yi göreceğiz gibi. Confirm dedim abi. An itibariyle pazar kurduk. Ağustos'un 10'u satışa. Koduk ne varsa hadi bakalım. Kendi sata dursun. İnşallah hepsi gider. Abi şu Warlord'un birini de basayım. Pazara koyduklarım satılmış. Bir iki kişiye teklif verdim. Dönen olmadı. Dönen olmadığı zaman direkt çekiyorum abi en azından. Zaman kaybetmeyelim mantığıyla. Şimdi küpemizin artı 0.2'si de birleyeceğiz birini. Yüzükleri birlediydik Warlord'ları. Sırada Küpeler var abi. Bunları da basacağız. 40 milyoncuk alıyor. Craft Pre bittiği için farmla basacağız. Eğer ki craft'la bassak burada biraz daha avantajlı oluyorduk ama hani bir de o kadar değil de 2 kol gibi koyar. O yüzden onu da craft pre ile basacağız. Abi Warlord küpemizi de birledik birini. Bir sonrakinde diğer küpeyi birleyeceğiz inşallah. Bu bölüm galiba kristallerde şanslı gideceğiz dostlar. Şu an bu bölümün ikinci kristali. Bu da win. Win abi. Inferno ama önemli olan Inferno. Yaklaşık olarak 1,5 sene sonra yeniden Klan Zindanı dostlar. Daha önce Arvard'da, yani Mantis'ten önce Arvard'da 1,5 ay falan düzenli girmiştik. Direkt 4 basmıştık o zaman falan. Bayağı bir uğraşmıştık. Tabi o zamanlar drop şimdiki gibi değildi. Farklıydı falan. O zaman çok başarılı olamamıştık ama şimdi deneyeceğiz. Shallow Reis geldi. Bakalım kesince ne göreceğiz. Abi Clan Boss'u kesmek hala o <laughs> zamankiyle aynı, onu söyleyeyim. Yani can olarak canını yüksek basıyor, yüksek dolduruyor. Dolayısıyla parti altında, boss'un altında en azından kimsenin yatmadan ya da büyük çoğunluğun yatmadan yüksek hasar vere vere devirmesi gerekiyor. Ama tabii ki o zamana göre kolay, çünkü o anki Arvard'da bahsettiğim dönemdeki çarlara göre hem daha sağlam çarlar hem daha itemli çarlar, level anlamında olsun, item anlamında. Dolayısıyla daha kolay düşüyor. %90. Herhalde bir 5 dakikaya keseriz. Zurnanın zırt dediği yerdeyiz dostlar. %5. Tabii şimdi gene bir can basar bu muhtemelen son %1'de 2'de. Bastın mı lan? Bastım. <laughs> Bir daha bastım. Sektirmiyor çünkü. Şu an düşer. Ve ilk klan zindanımızın drop'u Silver Bar, Gold Bar, Dawnbringer, Blueprint ve 2 saat hızlandırma. Fena değil. Yani sonuçta bir turda 1.5 GB diyebiliriz yani. Abi etkinlikleri beklerken her ne kadar Craft Pre bitmiş olsa da ve bir 10-15 gün S'le Craft Pre'yi alacak olsam da toplamaya devam ediyoruz. Farmla da olsa en azından tek tip üstünden toplayalım ki boş durmasın. Craft'ta niye S vereceğim? Bir 2-3 gün bilgisayara oturamayacağım. Bir işlerim var. Bir dışarı çıkıp geleceğim şehir dışına falan. Dolayısıyla o arada hem premium'u kullanamayacağım için hem de öncesinde 3-5 gün kullanamayacağım için almadım Craft Pre'yi dostlar. Biteli bir 3-5 gün oldu. Neticesi böyle. Dün Inferno'yu winledim. 2 10x'in bankada kuzu gibi yatıyor ama üstümde 900k para kaldı. Niye? Şimdi şu da bitti abi. Bunu yenice kırdım. 11'e 9 2025. Bugün ayın 12'si bu arada. Ağustos 12'si ama işte bir gün geriden sayıyor ya. Neticesi yani ayın 30-31 muhabbet falan derken her neyse. Niye bu kadar <laughs> detaya girdiysek. Şimdi bunu aldık. Tam ben gidip geleceğim. Muhtemelen geldikten sonra bunu da alacağım. Yani bu da bitiyor ayın 17'sinde. Dolayısıyla buna da bir 55M daha ayıracağız. Bugün de winlersem zaten onun parası da çıkacak. Gündüzleri de hiç yapmadığım işi yapmaya başladım artık. Söylüyorum ya, ara ara farm nereye bulursam çöküyorum yan çarla. En azından günde bazen 5M bazen 10M bunlara katkı sağlıyor dostlar. Farm eğer atmıyorsanız siz de ben gibi, ben 4 sene Rise oynadım. Yani 4 senenin 3,5 senesi selam bile vermedim farm slotlarına ki çok büyük hata yapmışım. Abi saatte 3 milyon gelsin. En azından para geliyor. Sıcak para sürekli. Çünkü etkinlik beklemiyorsun, toplama beklemiyorsun, pazar beklemiyorsun. Çöpten direkt geliyor abi. Her neyse.
Hele bir kristali winleyek de gündüz de kazanamadım. Temiz dayak yedik. Aslında güzel kapıştık da 47'ye mi 48'e mi 51 ile mi ne kaybettik. Monu'yu kırdılar. Her neyse. Winleyeceğiz inşallah. Yine Burhan abiyle karşılaştık. Burhan abi karşı takımda. Yine bizim takım biraz hayvansı geldi. Yine winledik dostlar. Şimdi buradan sonra Inferno var. Para lazım abi. <laughs> Yani 2 gün sonra da <laughs> üstünde regelle bitecek canım. Hadi lan bir kill daha kaldı. Onu da aldık mı? Eksi oluyor şu an. Evek basacağız ya abi. Son yani ne kaldı? 9 desek 4 milyar 200-300 milyon eksi kaldı ki şu da bitecek. 2-3 gün sonra 2 milyar da oradan alacağız. Yani işimiz bitti. Eve 2'de bastık mı oraya 1.5 GB daha <laughs> vereceğiz gerçi ama olsun. Ondan sonra ne geliyorsa iteme abi. Yani çara koyacağız. Ve son finişi Burhan abiyle yaptık. Win'imizi aldık. Sırada Inferno dostlar.
Hala tipinliyim mi?
Malisi düştü.
Spinle spinle.
Dur, vur vur vur.
AFK zaten ya. Adam ayakta bile değil.
Gel abi. Gel abi.
İleride bir daha var.
Gel abi.
Neredesiniz? Şurada
Arkandayız.
Gel abi.
mısınız?
Wolven Weil diye biri var.
Tamam.
Malisi düştü.
Ama spinim dolu değil de.
Malisi düştü. Uç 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 uç.
Ben sana atlıyorum İsa'cığım.
Uçamam abi. Spinim dolu değil.
Benim önüme düştü.
Hadi. Hadi. Evet.
<laughs> Benim
Teşekkürler.
Vuramadım Antoine ama aldık.
önüme düştü.
İleride bir daha mı var?
2200.
AFK. Ha, AFK adammış o.
2207 hocam bu da.
Gel abi sen.
Dolduruyor ya abi. O iş bitiyor doldurdum Eren abi.
Bir iki bir daha at. Heal yap. Heal yap. Bir daha at.
Bunun heal'cısı mı var ya? Canı niye fullendi bunu?
Yo.
Fulleniyor var ya.
Paraziti düştü. Malisi düştü.
Arkada presti var. Bence bunun preste dalalım.
Hani?
Arkada işte Hey Kaido.
Hani presti? Gördüm.
Arkada dal.
Gördüm. Gördüm.
Paraziti
Çünkü adam 10k
Geldim.
malisi düştü.
yiyor bir anda canı düşmüyor.
At şuna. Şuna atabiliyorsan at. Ondan sonra kendine heal yap.
Sen heal kaldır Eren Aga. Elini heal'den çekme.
Paraziti düştü abi onun.
Lan düşüremedik. Buran abi. Aban abi.
Abanıyorum hacım.
<laughs> 10k'yı kaldırdı mı tutuyor.
Yapıştım adama.
Kendini kurtarıyor.
Tabii.
Aa, ben kendime heal alamadım.
Aha Eren Aga düştüyse
Sen öldüysen biz de öldük.
Ben hayır.
Ton at abi. Ton at hasar yemediysen.
Atamam. Atamam. Bana ver duş. Canı yarı. Öldü. Diğeri.
İstanbul'a da dön. Tamam.
O da öldü.
O da bitti. Ne?
Ya.
Solu da kes.
Kill coin niye 2 geldi lan?
Solu da kes.
Oo dur.
Ton at.
Dur kaç ton at. Ton at.
Atamam. Lan. Lan.
Oğlum bu ne lan?
<laughs>
Abi AFK. Dal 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 dal.
Spin attım boşa gitti ya lan. <laughs> 2033 yedi herif.
Sıçtık abi. Abi Mali
Doldur abi. Tabi adam ayıkmazsa ayıktı.
parası ayıktı gel.
Gitti gitti ayıktı herif. Burada da var.
Varıyor var önümde ya.
Bak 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 ekmeğe bak bak.
Gitti.
Biri daha var.
Odenaj var abi gel sen neredesin?
Biri daha var.
Gel abi gel bu tarafa gel Eren Aga. Ha adam gitti Eren Aga'ya dön.
Ah be.
Eren sen neredesin?
Ah.
Arkada.
Zıplayın be abicim bana ya.
Orada mı hala?
Zıplayın.
Adam kesiyordu.
O, kese kese gideceğiz zaten gel.
Tamam gel gel dön selim var abi dön.
Kese kese gideceğiz zaten abi. Acelemiz yok.
Doldur abi.
Aa şu arkadaş. Dolu zaten dolu.
Adam AFK lan.
O yüzden diyorum ben sana.
Eren abi orada çıldırıyor lan, gelin sen oğlum diye.
Teli.
<laughs> Da.
Hayır.
Adam gözden haberi yok ya.
Bakayım. Neci o?
Valla toplama yapıyor.
Oo, Malisi. Abi Malisi düştü. Parası düştü.
Kanka gitme kanka. Rogi. Yakaladı. Burhan Reis yakaladı.
Gel gel sen gel. Gel gel.
Spin'in varsa zıpla Burhan abi.
Malis düştü. Düştü, her şey düştü.
Lan nasıl gitti o? Kaç.
Abi
Aa, arkaya kaçmış.
Okçuymuş adam.
zıplıyor bu herif ya.
İşte bak iki kişi zıplayınca adam akıllılık yaptı kaçtı.
Yok, kaçsa da mühim değil.
Artık
Vur lan.
Parazit.
kaçamaz.
Malis.
Gitme lan.
O ölü abi, o ölecek, onun başka şansı yok.
<laughs> Derdi yok, başka derdi yok. Sen ne vuruyorsun lan duvar?
Başka.
Gel bakayım bir Unix SC mi vereceğim? <laughs> Unix SC ha.
Zıplayabiliyorsan zıpla.
O
Malis. Parazit. Düştü düştü.
gitti. Town atmacı geldi.
Malis düştü. Oğlum ha, lan oğlum uzaktan sıkıyor işte oku ya.
Kaçma gitti. 2000 küsür vurdum ama herif ölmedi abi.
Oğlum bu adamlar ne hasar yiyor.
Yapacak bir şey yok. Kristallerde kasabız kasap. Aynı performansı Inferno'larda da bekliyorum. Uzunca bir zamandan sonra bu kadar hızlı son boss'a gidiyoruz abi. Demon'a 36-20 kala Demon'dayız. Yani normalde ortalamamız bu aralarda genelde 35 dakika kala falan Demon'a 35-35,5 kala gidiyorduk. Bu sefer hızlıyız. Dur bakalım. <laughs> Kesebileceğiz mi mesele o. Bir de adamlar geldi mi? Böyle hızlı geldik mi? Bazen sürpriz yapıyorlar. Onlar da gelip kesmeye başlamış falan oluyor. İyi gelmemişler ama. Abi şöyle bir dakika gelmezlerse biz bunu yıkar çıkarız. Ama bir dakika gelmemeleri lazım. Ulan oğlum gelmeyin be. Gelmeyin. Gelmeyin kardeşim. Gelmeyin ulan. Gelmeyin. Geldiler abi. %30 canı varken mobun. Geldiler. Partiyi preste vereceksin mi kanka? Yani. Bence vermelisin. Ama vermezsen de <laughs> sen bilirsin yani. La hey. Birlemeyi versene oğlum. Bırakın lan. Bırakın, demona yatıyorlar. Parti demona yattı adamların. Gerçi bizimki kesiyormuş. Ne demon anasını satayım. Kör gözümle. Ne ara kesti bizimkiler onu anasını satayım. Alır mıyız lan? Bir daha döndük. Adamlar gelene kadar bir tur daha deneyeceğiz herhalde. Lan inşallah gelmezler de diyeceğim de gelirler abi. Gelir bunlar. Vicdansız bunlar. Oğlum bak bu dakikadan sonra gelmeyin. %9. %8. Gelmeyin lan. Kestik. O iş bitti kankalar. Lan lan geldiler. Geldiler Antoine. Geldiler vur. Gideydi çok üzülürdüm. Win abi. Bölümün sonunda win'le gidiyoruz gibi. Bugünün drop'u bakalım ne gelecek ya da gelecek mi? İnşallah orayız. Ver koçum. Hatred Blade. Buran abiye Silver bar. Hızlandırma geldi. Gold bar. Yine tarifi aynı. Bir GB, bir Silver, Hatred Blade, Blueprint ve 2 saatlik hızlandırma geldi. Yani bence güzel.
Bu bölümü de zindanla tamamlıyoruz. Darkness'tan bir tane elit kolluk aldım. Şimdi klan zindana geçeceğim. Klan zindandan ne alacağız ve bölümü öyle kapatacağız. Geldik yine son zırt dediği yere. Bakalım bugün bir drop var mı? Gold bar'dan hariç bir şey gelecek mi? %5'e bir daha bastı son %0'dayken. Daha da kurtarın yok kanka. Bitti bu saatten sonra yatarsın. Ne geliyor kardeş? Silver bar, gold bar, Swift Blade, yine blueprint ve 2 saatlik hızlandırma. Sekmiyor abi. GB seriden geliyor. Her turda GB var. Bölümü tükettik dostlar. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek. Allah'a emanetsiniz.